Dostlar merhaba. Çok güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Videolar hoşunuza giderse videoların devamı ve daha iyi videolar için beğeni atmayı ve ücretsiz olan kanala abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalda çözülmesini istediğiniz soruları açıklama kısmındaki linkten bana gönderebilirsiniz. Soruda dokuz ve beş birimlik kenar uzunlukları verilmiş, bir açıortay var ve doksan derecelik açılar verilmiş. Verilen bilgilere göre C D uzunluğu soruluyor. Soruyu önce kendiniz çözmeyi deneyin. üç saniye içinde çözüme geçiyorum. Soruda B D doğru parçası aynı anda hem açıortay hem de doksan derece olduğundan aklımıza direkt bir ikizkenar üçgen gelmeli. Bu durumda soru muhtemelen bir ikizkenar üçgen oluşturarak çözülecektir. Bu çözüm yöntemini kullanarak kanalda daha önce farklı bir soru çözmüştük. O videoyu sağ üstte görebilirsiniz. O videoda uyguladığımız çözüm yöntemini tekrar uygulayalım. A D doğru parçasını uzatalım. B C doğru parçasını da uzatalım. Şu noktaya E noktası diyelim. Yaptığımız bu çizimler sayesinde A B E üçgeni bir ikizkenar üçgen olarak bulunur. Çünkü yükseklik aynı zamanda açıortay. Buradaki fazlalıkları silelim. İkizkenarlıktan dolayı A B eşittir B E'dir. Öyleyse A B dokuz ise B E de dokuz olmak zorundadır. B C beş birim olarak verildiğine göre C E dört birim olmak zorundadır. İkizkenar üçgende açıortay aynı anda kenarortay da olacağından A D eşittir D E olmak zorundadır. A C doğru parçasının uzunluğunu Pisagor bağıntısıyla bulabiliriz. A C'ye x diyelim. Bu durumda A C B üçgeninde x kare artı beşin karesi eşittir hipotenüsün yani dokuzun karesidir. Buradan x kare artı yirmi beş eşittir seksen bir, x kare eşittir elli altı olarak bulunur. Yani x eşittir kök elli altıdır. X yerine kök elli altı yazalım. Burası doksan derece ise burası da doksan derecedir. A C E üçgenine odaklanalım. C D doğru parçası hipotenüse indirilen kenarortay olduğundan burada muhteşem üçlü oluşur. A D eşittir D E eşittir D C. Bu sefer A C E üçgeninin hipotenüsüne x diyelim. Pisagor'la x'i hesaplayabiliriz. Kök elli altının karesi artı dördün karesi eşittir x'in karesidir. dördün karesi on altı, kök elli altının karesi elli altı yapar. Bu durumda x eşittir kök yetmiş iki olarak bulunur. Kök yetmiş iki altı kök ikiye eşittir. Öyleyse x yerine altı kök iki yazabiliriz.
Bu durumda A D ve D E uzunlukları üç kök iki birim olarak bulunur. Muhteşem üçlüden dolayı da C D uzunluğu üç kök iki olarak bulunmuş olur. Bizden istenen doğru parçasının uzunluğunu bu şekilde bulmuş olduk. Videolar hoşunuza gittiyse ve kanala destek olmak isterseniz aşağıdaki katıl butonuna basarak kanala destek olabilirsiniz. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hoşça kalın.